The street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead.
Selam, selam, selam. <clears throat> Herkese selam. Hemen Hasret abi gelmiş. Hoş geldin Hasret abi. Oo, İlter Şener gelmiş. İyi yayınlar dileriz. İyi yayınlar Hakan abi. İyi yayınlar demiş. Atabalcı gelmiş. Selamun aleyküm diye yüksek sesle ve aramızda yayına sürüklenen çocuk, ee, abonelikleri Tahta Zülfikar'la başlayan çocuk. Sevgili kardeşim, e, Grok'un iddiasına göre onu en çok seven isim olan ben, e, sevgili kardeşimi takdim edeyim. Ozan Taş'tan aramızda alkış emojisi, alkış emojisi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum. Selamlar, selamlar chat. Nasılsınız?
Chat iyidir ya. Chat nasıl olsun? Yine
Chat bombadır ya. Chat'te yine bir hizmet var. Çift sıfır elli. Yine bir prezentasyon var tarafımızdan.
o tabi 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 tabi. Alkış emojisi atmış Selçuk hocam. Selam olsun Ozan Taş'tan B'de demiş.
Selamlar.
Warden
Peki başlık neden yayına sürüklenen çocuk Ozan Taş'tan? Hemen açıklayalım.
Sen, sen yayın açmayacaktın. Ben de hadi, hadi gel yayın açalım dedim.
Aynen.
Sen de aha durduk yere yayına gidiyoruz hesabı. Yayına sürüklenen çocuk dedin.
Aynen öyle.
Ve niye yayını açmadın?
Peki ben niye yayını açmadım? Çünkü aa, çünkü maalesef yayında izleyecek öpüşen dayı videolarımız <laughs> doldu, bitti.
Çünkü aslında atmıştım ben sana.
Stokta bir erime var.
Onu hiç kullanmadın ya. Parkta öpüşenler vardı ya.
Stokta erime var. Onlar öpüşmüyor. Onlar bambaşka şeyler yapıyor.
Hı.
Onu veremiyorum.
Hı.
<laughs> O kadar değil.
<laughs> Kick'in de bir takım sınırları vardı.
Ya bir takım. Tabii canım.
Ay, ay.
Hemen beğenileri de alalım da o zaman, değil mi?
Ben beğenimi attım.
Attın mı? Sen var ya çok kral bir insansın ama işte senin değerini en çok da ben bilmiyorum Ozan'ım ya.
Ya halbuki Grok,
Halbuki Grok her şeyi, her şeyi deşifre etti Grok.
yani Grok beni sevdiğini söylüyor ama yani sen aksini iddia etmekte, Grok'la dövüşmekte bilmiyorum çekinmiyorsun.
Ya baya mentionlaştık bu.
O da bir
<laughs>
ya diyor.
Ha.
Grok'a şey diyor ya, kuralı getir el basayım vallahi sevmiyorum Ozan'ı yapıyor Grok.
Sen git kodlayanın gelsin diyorum. Beni şu şu kodladı falan <laughs> diyor.
<laughs>
Moda sahilde basılan dayılar mı? Evet, muhtemelen onlar. Selçuk hocam, tanıyor musun kendini?
Baksana. Selçuk, Selçuk hocam lokasyon verdi. <laughs>
Selçuk hocam e, tüm hayatla ilgili de scout'tur. Sadece alt liglerle ilgilenmiyor. Park Bahçeler Müdürlüğü'yle de yakından ilgili. Arolink Hakan abi Ozan Taş'tan burada değil değil mi demiş. E, yapay zekaya sesini yükledim. E, Ozan Taş'tan roleplay yapması için. Çocuk oyuncağı dedi. Bunun için yapay bir zekaya bile ihtiyacı yok dedi.
Ne yapayım dedi.
Bak işte mesela bu şaka gibi.
Mesela bunları yükledik.
Eller yukarı falan yapıyor ara sıra böyle yapay zeka.
Eller yukarı.
Yok yok, bu dediğim yeni Ozan Taştan'a attım bu arada. Ee, yayında kullanmadı çünkü e, Kick kanalı bayağı yürüyor Ozan Taştan'ın. Yakında çok ünlü bir yayıncı olacak. Ben de bunları paylaşacağım. Buralarda parladı falan diyeceğim Ozan Taştan için. Sağda solda dedikodusunu yapacağım.
Elimizde büyüdü bu çocuk.
<laughs> Elimizde büyüdü bu çocuk.
Hergele.
Vallahi yani şey ağzına hayra aç demiş Arolink.
Baksana, baksana.
Haksız mı şimdi? Sen şimdi ünlü bir yayıncı olsan, dürüst ol Ozan. Çok ünlü bir yayıncısın.
Evet.
Delikanlı gibi söyle, götün kalkmaz mı?
Yani göt kalkması bir süreç sanırdık. Ama benim göt anında kalkıverir.
Hmm, Yani işte o yüzden e, asla ve asla Ozan'ın e, ünlü bir yayıncı olmasını desteklemiyoruz. Ün- Ünlenirse WhatsApp'tan engeller falan diyor Arolink.
Evet.
<laughs> Yani çok iyimser yaklaşıyorsun. Bence engellemez çünkü numara falan pişt, topuk. Başka numara kalmaz. Hasret abim, Hasret abimin analizlerine güvenirim. O da kesin kalkar diyor. Ozan, sana güvenen kimse yok şu dünyada. Grok hariç. <laughs> Anladığım kadarıyla.
<laughs> Grok, Grok da olmasa yani bu hayatta ne yapacağız bilmiyorum ya.
Ya çok keyifli gün değil mi ya? Dün Fener takıldı, bugün Beşiktaş takıldı falan.
Keyif bu ya. Bugün de otelde izledim maçı doksan dakika. Yani Beşiktaş Nasıl Beşiktaş mesela nasıl şeyde burada puan durumunda?
Vallahi
Küme hattında falan olması lazım bu futbolun.
şey vardı bak, geçen sene hatırlıyorsan biz yeniliyorduk. İşte Beşiktaş yeniliyordu. İşte Samsun yeniliyordu. O arada hani Avrupa kovalıyorduk ya.
Evet.
Alttan da kimse yaklaşmıyordu. Böyle nereye gidiyor bu puanlar diye çok <laughs> soruyordum.
<laughs>
Bu sene de Beşiktaş'a bu puanlar nereden geliyor diye çok soruyorum. Çünkü Beşiktaş e, bilahare yeniliyor. Yani puan kaybediyor ama hep oralarda falan. Son üç dört hafta falan fena değildi, maç aldı. Çok enteresan bir puan sistemi var. Tetris gibi düşünüyorum bazen. Hani yeterli sayıda e, puan kaybını yan yana koyunca böyle alttakilerin puan siliniyor falan. Böyle saçma sapan bir şey var herhalde. Bugün Ozan Taş'tan yayını yokmuş.
Vallahi.
Ah be, oh be demiş İlker. O da bir eşkıya. Chat değil, eşkıya.
E ama benden kurtulabiliyor musun? Yok.
Yok, yok.
Ya, burada karşına çıkarım.
Rakip kaleciyle puan kaybetmek, gerçi kendi kalecisine de bakmak lazım. Ersin'in laga girdiği penaltıyı görmüşsündür değil mi?
Gördüm.
Top fileye çarpınca böyle laga girdi o an, sonra atladı falan.
Vallahi bugün kaleciler bir karşılıklı gol oynamış gibiydi veyahut ne bileyim iki buçuk üç buçuk üst.
<laughs> Çok ya Umut Bozok kralın gol atması hakkında ne düşünüyorsun Ozan Taştan'ım?
Umut Bozok, Agüero'mdur o benim.
Ha, geri gelsin mi?
Umut Boz Umut Bozok bugün ofsaytlarla beraber hat-trick yapmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Topu alıp evine götürmeliydi bugün.
Ya e, şeyi bakalım akıl ettiyse.
Umarım götürmüş.
Piyano çalıyordu en son gördüğüm kadarıyla.
Evet evet, o infoyu zaten izleyen Beşiktaşları sıktığımda şok oldular.
Hı. Evet evet.
<laughs> Bu adamda hiç piyano çalacak tip yok dediler ya dedim. Kitabı kapağına göre yargılamayın.
Onun onun şeydi transfer e, şeyinde de piyano çalıyordu değil mi o videosundan?
Evet evet.
Hiç hiç gerçekten o vibe'ı vermiyor herif ya.
İlk A I videosu gibiydi o dünya üzerindeki.
<laughs> Bir, bir Will Smith spagetti yiyor, iki Umut Bozok piyano çalıyordu.
A I'ın icadı. Aynen. Aynen.
Umut Bozok seneye e, adını okuyamadığım bir takımdan bahsediyor. Yedek forvet olur. Olabilir, şaşırmam.
Oo.
Umutcuğuma çok teklif gelmişti de bir- o bizi tercih etmişti o dönem. Ey gidi ey, ey gidi ey Kasımpaşa'nın bize kaskalladıkları. Eren Elmalı mı desem, telefonu sürekli çeken eee, merkez ortası antenler açık vardı ya bir tane. Neydi adı? Chat hatırlar. Doğucan Haspolat mı desem?
Oo.
Ha, Umut Bozok mu desem?
Öyle biri de vardı. Ha.
Aha, öyle biri de. Şimdi Belçika'da böyle haftanın takımına falan seçiliyor. Çok formdaymış.
Belçika ne kadar elden ayaktan düşük bir ülke olduğunu Kazima Diremio'la Ekbe'den anlıyoruz.
<laughs> Evet, ikinci referans değil mi? Tam aklıma o geldi.
<laughs> Ciddiye alınacak bir ülke ve lig değil.
Aha, şey. Ya bak Umut'um Fransa'dan geldi. Piyano falan çalıyor yani. İşte kalite farkı.
E tabii canım.
Hı. Herkese, herkese olmaz yani bu işler. Herkese olmaz. Vallahi billahi Ozan'ım. Senle geçen bir, bir daha yayın yapalım dedim. Her gün beraberiz ya, Allah kahretsin.
Evet.
Başka bir şey söyleseydik ikimiz de var ya.
<laughs> Vallahi
Mesela Bali'de vlog çekelim bir yıllığına falan deseydik bayağı hayatımız değişirdi ya.
yani bizim istekler de çok böyle mülayim şey kalıyor ya.
<laughs> Evet, çok masumane isteklerimiz.
Masumane kaldı.
Hayattan beklenti seviyemiz çok düştü.
Minimize etmiş gibiyiz beklentilerimizi.
Siyahi oyuncu vardı bir tane sakat şimdi Iğdır'da oynayan, adını unuttum. O da Kasımpaşa'dan mı gelmişti? Ha şey şey. Bengali Fode Koita.
Oo.
Bengali Fode Koita da Kasımpaşa'dan gelmişti bize. Geçen Skills videosunu paylaştım Trabzonspor'daki bütün aksiyonları.
O şey ya, bize bir şampiyonluk senesi göğüs pası verip göğe yükselen adam.
Ha, evet evet.
Golde. O değil mi o?
Ya zaten Trabzonspor'daki tüm skill'leri emek için teşekkürler diye paylaştım. Video o göğüs pasının e, yirmi yedi dere- yirmi yedi farklı açısından oluşuyor. Başka hiçbir şey yok <laughs> videoda. Çok güzel bir video ya. Oo Cemal'im gelmiş. Cemal'im hoş geldin. Bize kask alan kameralar. Bir de şey dedim, ben buna bir ayak alacağım dedim. Tripod alacağım dedim kameraya. Cemal dedi ki abi nasıl bir şey istiyorsun?
Ama baksana ya.
<laughs> Bir kere çaktı, ikinciyi de çakacak Cemal. Yok yok, o skills videosu hocam bir buçuk dakika falan, yirmi yedi açıdan o göğüs pası var yani. Tarihin en önemli göğüs pası. Altay maçıydı bir de. Buradan Altay'a da selam olsun izliyorsa. Ee, bu şarkıcı olan Altay'dan bahsediyorum.
Şey abi, e, sen niye yeni kamerayı kullanmıyorsun burada?
Ya benim masa yapısıyla ilgili aşağı koyarsam e, benim masa uzun bir şekilde yukarıdan alıyor beni. Monitörün üstüne koyarsam da şu arka planı almıyor. Ayak söyledik MediaMarkt'ta.
Hmm.
İşte şeyde gelecek, e, sipariş çektik. Sanırım çarşamba falan elimde olacak gibi duruyor.
Nasıl ya? Cemal'in referansıyla almadı mı? Niye MediaMarkt?
Ya bir daha mı Cemal Eskiliyim şimdi konuştum. <laughs> Böyle burada kameradan verdik yüzde yirmi beşini adam.
Ama yani tay, tay ve çayırla ilgili <laughs> atasözü var ama burada söyleyemiyoruz.
<laughs> Ya.
Az kaldı transfer dönemi bitmesine, sabret, çözeceğiz senin tribün.
Ya Arli çıldırmıştım o golü diyorsun. Senin yaşın yetiyor mu o gole ya?
Aerolink. Senin okulun yok mu ya kardeş ya?
Sen senin.
<laughs> Zorbalık seviyesi. Şimdi o, o-
Oğlum televizyonda V T R geçmedi çocuklar için uyku saati diye hala.
<laughs> Şimdi Ozan burada diye o şey yapıyorum.
Senin burada ne işin var?
E, ittifakmış gibi davranıyorum Aerolink. Sakın yanlış anlama yani. Burası bitsin, WhatsApp'tan yine Ozan'a hücum, o noktada sıkıntı yok.
E, orada sıkıntı yok ya.
Çakma işimi bö- bu fiyata böyle kamera bulun, on tane alayım. E, al ben bulayım <laughs> linkini atayım sana.
Ha, alıyor, alıyor musun? Yok.
<laughs> Yok yok, linkini atayım sana, var bende linki yani.
<chuckles> Ama kamera cidden çok iyi bu arada. Fiyat performans.
Kamera ateş ediyor ya, ateş ediyor.
Bayağı iyi.
Yarın stüdyo çekeceğiz mesela o kamerayla biz.
Stüdyo çekmelik bir kamera ama yakışır.
Yakışır tabii ya. Güzel kamera. Maşallah maşallah.
Stüdyo nerede, şeyde mi abi? Tiyatro salonunun orada mı?
Tiyatro, tiyatro, tiyatronun sahnesi.
Aa süper.
Aynı zamanda yak yakın zamanda böyle destekler meslekler olursa e, birkaç görüştüğümüz yer var.
Nasipse bir gün gelmek istiyoruz.
E, sanırım burada kendi stüdyomuzu açmakla ilgili de bir irade göstereceğiz gibi duruyor. Gelin gelin, her zaman yolumuzda açık, kapımızda açık size.
O.
E, Ozan Taş'tan sen hariç.
O. Bir kere de canlı konuk olalım diyecektik.
Neyse.
Eller yukarı. <chuckles>
Neyse sen de gel ya hadi. Hadi bu seferlik sen de gel. Şey, Ozan iyi ço- O, <laughs> Ozan bak ya da şey, giderken kardeşinizi de alın ya.
Ya, o, o zaman makara çocuk o da gelsin. <chuckles>
Ozan zorluk çıkartmaz.
<chuckles> Sana.
Alo.
Aleykümselam. Oo, gelen misafirler var.
Semih de geldi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yayına yayına sürüklenen çocukların yayı şeyiymiş bu yayınıymış.
Evet, Semih'im de geldi.
Ben de bir gelmek istedim abi.
Ha, kap- kapı açık ya. Hatta Ozan sen çık istersen falan, biz daha iyi.
Ya Semih'le beraber aynı anda gelen isme baksana işte Elif Hanım ah.
<chuckles> A! <chuckles>
<laughs> Hoş geldin Elif Hanım. Ya o, öyle deme. Elif'e laf yok. Elif'e laf yok. O bizim Taşra Press'in ilk, biliyorsun, Kicks puan e, bağışçısı. O yüzden benim kemik kitlemdir kendisi.
O!
Elif, Arolink, İlker.
Hmm.
Ne ya oğlum, terörist kampı mı oldu burası şimdi, ne olur.
Ya, bu kız bu kız gittiğimiz her yere bu kız gittiğimiz her yere gelecek mi ya böyle?
Ali Ömer hoş geldin.
Ben anlayamadım ki.
Gelecek.
A!
Ya siz bilmiyorsunuz. Elif benim olduğum her yere geliyor aslında. Yani sizle alakası yok meselenin yani.
O! Doğru.
Ozan Taş'tan haterları toplandı kanalda.
<laughs> Güzelmiş.
Yani insan içine çıkmaya korkuyoruz herhangi bir yerde.
Hmm.
<chuckles>
<laughs> Valla sizin bu Trabzon yolculuğunu merak ediyorum Ozan. Taşlanabilirsin orada yani o gazla.
Pilot, pilot uçakta anons çekiyor lan. <chuckles> dokuz C çöpçü.
Hı.
Senin ne işin var burada?
İn, in lan hadi.
<chuckles> Sağda tükürelim bunu.
Selçuk Hocam her ırktan bir alkış koymuş. Ee, bu tutumu gerçekten sportmenliğe çok uygun. Yani tebrik ediyoruz Selçuk Hocam'ı. Kültürel çeşitliliğe yönelik bu faaliyetleri de destekliyoruz. Ee, bir takım futbol kulüpleri hariç diyerek o kültürel çeşitliliklere tırnak atalım. Ya bu kartopu şey çok eğlenceli değil miydi ya? Yani insan canı çekiyor, siz Bodrum'da biz Bandırma'da.
Ya çok iyi valla yani Sivasspor taraftarı.